Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün odada kilitli kalıyoruz ama ellerim kelepçeli. Evet, <laughs> ellerim kelepçeli, çok zor. Evet arkadaşlar, burada bir tane yazıyor. Hoş geldin. Kilitlisin. Bakalım. Kilitliyiz. İpucu dolap diyor. Şunu her bulduğumuzu buraya atalım. Dolabı açıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar yo. Aha, buldum. Buldum. Buldum arkadaşlar. Arkadaşlar size kitaplık. Bu arada bizi dış ses kilitledi. Dış ses kim? Daha sesini de duyuyorum. Niye? Çünkü öyle. <laughs> Burada bir sürü kitap var. Hepsine bak. Aha, buldum. Hepsine bakmak istiyorum derken buldum. Sandık. Sandığa bakmak. Aha, düştü. Sandığın kenarındaymış. Dolap üstü. Dolabın üstüne bakalım. Arkadaşlar ben kilitli kilitli ve siz varken nasıl dolabın üstüne çıkacağım? Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Masa örtüsü var burada. Gelin derken kağıtmış. Bakalım oyuncak. Gelin oyuncak kutusuna bakalım. Burada bir oyuncak kutu var. Kutusu daha doğrusu. Şurada bir kağıt var. Belki oyuncak kutusunu da açabileceğim bir şey vardır. Kelepçelerimi. Yorgan, yorgana bakmadan önce kelepçelerimi açabilecek bir şey var mı? Dart'ın dartı varsa açabilir. Burada dart var. Onun dartı varsa açabilir arkadaşlar. Bakıyorum da. Türklere yukarıda dursa. Ah, arkadaşlar bununla bir deneyeceğim. Deneyeceğim. Kilidi şurada. Şunu sokayım. Açıldı. Arkadaşlar, arkadaşlar. Açıldı galiba. Açamadım.
Hı, açıldı arkadaşlar. Kurtuldum. Çok iyi bir kurtuluş yaptım. Kurtuluyorum yani. Arkadaşlar yani kurtulmasını biliyorum. Evet, ne çıkmıştı? Yorgan. Yorgana bakıyorum. İçi İçlerine. Evet, zorlaşmaya başladı. Çekme. Baktığım an. Baktığım an. Perde. Perdenin neresinde olabilir? Arkadaşlar bulamıyorum. Üstlerine, köşelerine falan bakıyorum. Aha, buldum. Süpürge. Şurada bir süpürge borusu var. Ama burada süpürge. Iy, pisliğe koy. Dın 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 dın. Odamızın anahtarını bulduk. Odada kilitli kalmıyormuşuz ya. Hadi ben çıkıyorum. Arkadaşlar bir sorun var. Bütün odalar kilitli. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin.